Mesela şu kaşımda gördüğünüz yara ben altı yaşındayken oluştu ve on iki yıldır benimle ve büyük ihtimalle asla iyileşmeyecek. Ama kendisini gururla taşıyorum. Çünkü şurada gördüğünüz motorla gerçekleşen bir kazada oluştu kendisi. Elektrikli bisiklet ve scooter ve kaykayı karşılaştıracak olursak. Böyle anlatınca çok saçma ama sokakta gördüğünüzde çok ilginç duruyordu. Hatta orada gördüğünüz waveboard ilk çıkan waveboard modeli. Yani Decathlon'a ilk gelen oydu. Ve ben de şöyle bir şey yapıyorum. Yanımda geziyorum kendisini. Selamlar. Hadi bugün biraz tekerleklerden bahsedelim. Özellikle sonunda kendi paramla bile alabildiğim şu güzel elektrikli kaykaya kadar olan süreçten. Her şey beni üç yaşındayken bir damacananın üzerine koymalarıyla başladı. Damacana da bence tekerlek sayılır. Ve yürüyebildiğimi fark ettim. Ardından Amerika'dan tekerlekli ayakkabı getirildi. Belki duymuşsunuzdur, şöyle bir şey. Ve üretilen en küçük boydu. O kadar güzeldi ki A V M'de sürüyordum böyle, herkes bana böyle bakıyordu ve çok hoşuma gidiyordu. Ardından patenler, kaykaylar, elektrikli bisikletler, normal bisikletler, dağ bisikletleri, <laughs> başka bir bisikletli. İki tane waveboard kırdım ve waveboard favori aletlerimden biridir kendisi. İlkokuldayken okula getirmem yasaklanmıştı. İlkokul dediğim ikinci sınıftan bahsediyorum. İkinci sınıftayken okula getirmem yasaklanmıştı. Çünkü herkesin dikkatini dağıtıp derste girememelerini sağlıyormuşum. Olsun. Yine de çok güzeldi. Ardından bir tane daha waveboard aldım ve kendisi hala duruyor. Bir tane gauswheel'im vardı, onu da kırdım. Na- nasıl kırıyorum bilmiyorum ama sürekli kırıyordum bir şeylere. Gauswheel çok değişik bir şey. Kocaman bir bisiklet tekerleği düşünün. Üzerine bir kaplama yapıyorlar. Ve kenarlarına ayaklarınızın basma yeri var. Ve scooter gibi <laughs> sürüyorsunuz. Çok saçma. Böyle anlatınca çok saçma ama sokakta gördüğünüzde çok ilginç duruyordu. Ondan sürdüm. Bir tane hoverboard kırdım. Başka ne? Dört tekerlekli iki tane, bununla birlikte üç tane kaykayım oldu. Ama hiçbir zaman dört tekerleklere o kadar alışamadım. Çünkü yani waveboard'dan bahsediyoruz. Müthiş bir alet. Başka ne var? Düşünüyorum. Heh. Bu sadece tabii ki manueller değil. Bir sürü elektrikli bisikletimi çaldırdım. Elektrikli motorumu, e, kablolarını fareler yedi. Elektrikli scooter'ımı, e, tekerleklerini patlattım ve galiba düzelmiyor. Elektrikli scooter'la bunu karşılaştıracağım zaten videonun ileriki kısımlarında. Çünkü ikisini de tecrübe ettim. Hatta bisikletle de karşılaştıracağım. Çünkü o da çok güzeldi. Hatta katlanır bir şeydi. Özellikle İstanbul'da ulaşım için kullanabilecek bir şeydi. Katlandığında biliyorsunuz metrolara bazı saatlerde normal bisikletler alınmıyor. Ama bu elektrikli bisikletler katlanıldığında direktmen metrolara alınabiliyordu. Mesela şu kaşımda gördüğünüz yara ben altı yaşındayken oluştu ve on iki yıldır benimle ve büyük ihtimalle asla iyileşmeyecek. Ama kendisini gururla taşıyorum. Çünkü şurada gördüğünüz motorla gerçekleşen bir kazada oluştu kendisi. Evet, o zamandan beri motoru <laughs> biniyorum ve kendisini çok seviyorum. Annemlerden gizli kesinlikle bir ehliyet almayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel.
Oradan oluştu. Hatta kendime ait bir kaskım vardı işte, çok güzel böyle mavi bir kaskım vardı. Hatta Gazi Osman Paşa Meydanı biliyorsunuzdur belki İstanbul'da yaşayanlar. Yaklaşık her hafta giderdim, orada kaykay sürerdim. Çok havalıydı. Orada bir sürü arkadaş falan edinmiştim. Hatta oradaki büstten şöyle bir fotoğrafım bile var çok küçükken. Hatta orada gördüğünüz waveboard ilk çıkan waveboard modeli. Yani Decathlon'a ilk gelen oydu. Böyle ne başka rengi ne başka modeli vardı. Türkiye'de pek ünlü değildi. O yüzden asıl havası oradaydı. Şimdi biraz bundan bahsedeyim. Zaten kanalımda bir sürü teknolojiyle alakalı video görmüşsünüzdür. Gerek yazılım gerek başka şeyler falan. Teknolojiyi seviyorum ve neden bunu tekerleklerde kullanmayayım? Elektrikli scooter evet İstanbul'da özellikle Martı gibi sistemlerde çok fazla ünlendi. Bunu hepimiz biliyoruz. Elektrikli bisiklet ise ulaşım için gerçekten mükemmel. Bunu da biliyorum. İkisini de kullandım. Bunun olayı bu başlangıç seviye bir skateboard ve on, on kilometre saat kadar bir hıza ulaşıyor. yetmiş beş kilogram falan taşıyabiliyor fazla. Şu anki kuruyla yaklaşık iki buçuk gram altına falan alabildim ben bunu. Skateboard daha böyle nasıl diyeyim? Uzun mesafe değil. Özellikle kontrol mekanizması eğer çok tecrübeli biri değilseniz size birazcık daha zor gelecektir. Ani bir duruş, ani bir dönüş falan yapmak daha zor diğer aletlere göre. Bu yüzden vapur geçiyor. Videonun sesini vapur bölüyor. Vapur. Vapurumuz gittiğine göre devam edebilirim. Hatta şu an gördüğünüz gibi tatil köyündeyim. Özellikle İstanbul'da böyle bir ortam, böyle bir sahil bulmak zor. Ve dediğim gibi buraları için de ideal bir yer. Çünkü taşıması falan çok kolay. Direkt otobüse veya ne bileyim gemiye falan koyabiliyorum. Şu gördüğünüz vapurlardan, az önce sesini duyduğunuz vapurlardan biriyle gelmiştim zaten. Onlarla ayağımın altına koydum geldim. Elektrikli bisikletler ise çok daha zor oluyor. Hele normal katlanmayan bisikleti buraya getirmek küçükken tam bir eziyetti. Ben de bu yüzden elektriklere terfi etmeyi düşündüm. Şimdi süreç şöyle. Elektrikli bisiklet ve scooter ve kaykayı karşılaştıracak olursak. Kaykay burada daha oyuncakımsı olan şey. Yani benim elimdeki daha güçsüz olduğu için daha oyuncakımsı ve daha az kontrol kab... Oha, ezan başladı!
A few moments later.
Şimdi diğerlerine boş verin. Evet, hepsi tehlikeli. Küçük bir karşılaştırma yaptım. Hadi bu, biraz bundan bahsedelim.
Şu altında gördüğünüz batarya yaklaşık bir buçuk saatte falan şarj oluyor. Ve bu az süre ne demek olduğunu biliyorsunuz. Az mesafe de demek aynı zamanda, az menzil demek. Ama bir yandan da güzel bir tarafı var. Bu bataryanın ağırlaşması demek bunun portatifliğinin azalması demek aynı zamanda. Şöyle düşünün, bunun en güzel kullanım amaçlarından biri de bu. Evet, bataryası küçük ama hızlı şarj oluyor. Güzel tarafı da bu zaten. Şöyle, bunu yanıma alıyorum, sırtıma bir e, laptopumu alıyorum ve bir kafeye gidiyorum. Zaten ders çalışma vloglarımda bunu görmüşsünüzdür. Sırtıma eşyalarımı alıp istediğim yere gidiyorum ve rahat ediyorum. Gidiyorum kafeye, ne kadar uzakta olursa olsun, işte on kilometre uzaktaki yere gidecek halim yok. Yakın bir yere gidiyorum. Orada şarjını takıyorum ve gelirken yine sorunsuz bir şekilde gelebiliyorum. Bu tür amaçlar için gayet güzel. Yine kaldırımları kullanmaya çalışıyorum. Dediğim gibi çok fazla hız yapmadığından dolayı on kilometre saat hız, on on beş kilometre menzil. Bu kilonuza göre değişir tabii ki. Ben elli kiloyum, yetmiş beşte veya otuz kırkta çok daha farklı değişkenler vardır. Dediğim gibi çok güçlü bir alet değil. on kilometre saat yapabilen bir alet elbette çok güçlü olmayacaktır. Beni bile bazen bir yokuşlardan çıkarmadığı oluyor. Bu konuda performans öyle aşırı aşırı iyi değil maalesef. Ve ben de şöyle bir şey yapıyorum. Yanımda geziyorum kendisini. Şöyle uzaktan bir kumandası var kendisinin. Gaz, fren, ileri, geri tuşu ve bir tane de yavaş mod, hızlı mod switch var. Ama dediğim gibi güçsüz olduğu için yavaş mod, hareket etmeyen mod diyebiliriz. Kesinlikle bana kimse sponsor olmaz abi bu konularda. Bu switch'le elime alıyorum ve kimse fark etmiyor. Çünkü tam avucunuza göre dizayn edilmiş bir şey. Böyle yanımda scooter, kaykay gezdiriyorum. Scooterlarda falan bu mümkün olmayan bir şey ama böyle şeylerde çok tuhaf duruyor. Böyle bir çözüm yolu buldum kendime. Çünkü taşımak istemiyorum. üç kilo bile olsa sonuçta gitgide ağırlaşıyor. Yakında reşit olacak olsam bile sanırım motorlu araçlardan önce elektrikli araçlara daha fazla yönelim sağlayacağım. Tabii ki bu kadar küçük şeylerle kalmayacaklar belki ama yine de şöyle bir elektrikli araba, elektrikli motosiklet. Bunlar güzel şeyler. Hem ulaşım, hem havalı, hem temiz, hem kullanışlı, hem portatif. Böyle bir sürü hem sayabilirim. Şimdi bununla ilgili bir planım var. Bunu Alaaddin'in uçan halısı yapmak istiyorum ve bunu G O P meydanda yapmak istiyorum. Yürek yemişlik. Yanıma abimleri de almam gerekiyor sanırım. <laughs> Çünkü başıma bir şey gelebilir öyle gezersem ortalıkta. Ama çok eğlenceli olabilir. Çok riskli olabilir, çok eğlenceli, eğlenceli de olabilir. Böyle şeyleri seviyorum ya. Ve kanalı çok fazla çeşitlendirdiğimi fark ettim. Bir önceki videom yazılım videosu, ondan bir önceki video ders çalışma videosu, ondan bir önceki video ekstrem spor videosu. Bir ana fikrimiz olması gerekiyor. Böyle <laughs> devam edemeyecek. Bu arada benimle iletişim kurmak için falan bu YouTube kanalımın bir Instagram hesabı var. Şurada gördüğünüz gibi Zeynep nokta muslim nokta mix diye. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Haberleşmeleri falan oradan sağlıyorum. Ayrıca kanala abone olmak, beğenmek, ne bileyim zili etkinleştirmek, özellikle yorum yapmak. Bakın yorumlar çok kıymetli. Çünkü çok az abone var ve ben neredeyse bütün yorumları okuyorum. Bazılarını görmezden geliyorum ama neredeyse hepsini okuyorum. Onun dışında şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Vapur geliyor. Video çekerken vapur geliyor. Vaa! Ayak basma yeri var. Ne yapıyorlar? Ne yapıyor olabilirsiniz?
Moments later.
Abi ne yapıyorsun ya? Yeni gittin buradan sen. <laughs>
Four moments later.
Ne ya? Ee, tekerlekli... <laughs> Dur dur şimdi. Konuşacağım konuşacağım.